Allah billah. Arkadaşlar banyonunkini bitirdi. Arayı da bitirdi şöyle. Çekti alttan kenarları.
Kenarları da arkadaşlar alçısını çekmiştik güzelce. Şurayı da dedim Hatice Hanım.
Az bir yer kaldı ama.
İyi.
O da odanın biriyle az bir yer.
Onu da başka zaman yapıverim canım. Allah Allah.
Şey de çekebilirdin şu karadan üstüne. O bana anla.
Çekmiyorum ula, çekmiyorum.
La çekmesek çekme la, bana mı çekiyorsun la? Sanki benim için yapıyorsun. Sen de kendin durmayacaksın sanki.
Bir dakika solutmuyorum adamı ya.
Çekmeymiş, çekmeymiş. Nasıl 2 dakika solutmayayım Ali.
Bir solutmuyor.
Havaya bir bakarsan ondan gelen kış kış.
Ne yapayım kışısa kış.
Buz gibi donduk. Bilmiyorum.
Soba bırak soba.
Sabah şuraya bir tane de.
Anam Hatice şu bezine şu alt tarafları sileyim.
Heh.
Ulaşamıyorum. Neyse.
Bezi nereye koydun? Dur bir dakika. Ali o sonra çıkmaz onlar.
Sonra da.
Dokuyorsun da.
Yok
Zor, zorlanırım al. Şunu şey bezi de al şundan silive bari. Hı. Onu.
Arkadaşlar şöyle silerken yaparken sildiğin zaman sonra bir daha bir daha evet, o kadar olur.
Şeyler de damlıyor biliyor musun fırçadan? Onlar çık.
Şöyle güzelce aldım mı
Hı.
bir de temizlik yaparız. Hatice Hanım'la kalır.
Temizliğe kaynana arar.
Temizliği. Şu jeneratörüm oraya kaldı. Güzel oldu mu? Şurayı beğendin değil mi burayı?
İyi oldu. Ali iyi yapılanın kötüsü olmaz bak. Şafağına güzelce ne dediğim gibi fikir fikirden üstün gideceğin ondan sonra dediğim gibi hazır dünya para vereceğin.
Dünya para vereceğim. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Alsaydınız plastik falan da. Şimdi ona veriyoruz para, buna veriyoruz para. Kendimize zaman ayıramıyoruz.
Vallahi gel.
Bir de bu maliyetsiz oldu. Hem de bir saatin içinde öbür türlü metresine çok istiyorlar arkadaşlar.
Çok istiyor Ali.
70-80 liradan 60 liradan başlıyor. 200'e kadar çıkıyor.
Hiç vermesen 3-4 milyar para vereceğim.
Ya iki hem hiç vermesen bir de versen çok.
Çünkü niye diyeceğim?
En azından bu kendi biraz
Çöpe gideceğiz arkadaşlar bu. Çöpe gideş tane duvarda güzelce ne oldu.
kesilen parçalardan arkadaşlar güzelce.
Vallahi iyi oldu ben. Beğendim, bilmiyorum sizleri.
Şimdi burası bir de mutfak dolabının arkasında kalacak.
He. Yok ya olsa da şey de güzel oldu hani. Şuralarda boyayacak şöyle göstereyim. Zaten sarı sarı görmüş olduğunuz gibi. Buralar belli. Şimdi hani güzelce böyle buralarda boyayacak, eline sağlık. Biraz arada şöyle bir şeyimiz oluyor. Sürtüşmemiz oluyor arkadaşlar. Olmuyor desem yalan.
Hatice Hanım mızıkçılık yapıyor arkadaşlar. Ben yapmıyorum da.
Mızıkçılık yapıyorum yapmıyorum desem yalan. Bazen
Şuradan geçeyim, şurayı da alayım.
şuradan başla istersen.
Evet, şuradan başlayayım ki.
Oradan
Şimdi bir gün de şuraları şöyle temizleyelim.
şuraya arkadaşlar mutfak dolabını yaptırırken inşallah şöyle ufacık bir kapaklı arkada böyle görükmesin bir çirkin. Şeyin ardında da kalabilir lan bu.
Ne?
Televizyon şeyi var ya bu.
Tabii buraya ben şey, he, komodinin bizim televizyon şeyi vardı ama buraya büyük gelir.
Bu büyük gelecek de mecbur ne örecek ya. Şuna doğru gider.
Olmaz işte.
Camdan bir tarafı kullanırız biz de ne örek. Hadi yapacak bir şey yok. O televizyonunu o mecbur kullanacağın altına atacak halim yok.
Yok canım evet.
Balkona dediğin gibi koysan baştan başa şuraya. Olmaz.
Evet, bu da böyle oldu. Gözüm kaşındı.
Gözüne bir şey kaçmıştır. Ağlamadan da yine ya.
Niye alayım Allah Allah.
Belli mi olur? Hatice ağlatmıştır belki. Şu sarı sarı görüyorsunuz. Yaptım ben bembeyaz güzelce ne. Şuraya da şuraya oraya şey sıçramış.
Hart sıçramış.
Vallahi.
Arkadaşlar şimdi kendimiz yaptığımız için bazı şeyleri hem maliyeti çok düşük oluyor. Mesela diyelim ki boyaya vermiş olsaydık boyacıyı tekrar çağıracaktık. Tekrar.
Bir daha. <laughs>
Ama şimdi boyacı da kendimiz. Batıran da kendimizik.
Usta da, çırak da hepsi içinde karışık.
Evet.
El birliğiyle gerçekten arkadaşlar. Ali öyle diyor ama sabahtan beri mesela şunu ver, şunu getir, şunu et.
Şöyle de.
Benim de inan bu sıra dediğim gibi bakalım inşallah şurayı bir bitirek de. Ali bakalım ne diyecekler, ne demeyecekler. Yine dizlerim yine şey gitti, dizlerim acımaya başladı gene yanıyor bu sıra. Dişimi sıkıyorum, el vermiyorum ama.
Ama sık canını verme canını derler. Sık dişini verme canını mı derler?
Aynen öyle ettim öyle. Ben de diyorum, vallahi gözüm görmedi şu an.
Var mı leke olan yerlerine şöyle gözümden kaçır.
Düğmeye çöktü, ışık yanıversin bakayım.
Böyle bir dünya yok.
<laughs> Yanıyor mu? <laughs>
Yaparım canım, Allah Allah. Aha düğmeye çok yanıyor, ışık yok.
Ali, şurada kırmızı kırmızı bak. Bir şey yanıyor sönüyor diyorum. Acaba ola şey.
O şarj alıyor, şarj.
Alıyor mu şu an diyorum.
Şarj tabii, şarj aldığını gösteriyor. Aha çöktüm düğmeye. Al. Al. Yandı.
Demek ki o böyle bu havada da alıyorsa iyi, bilmiyorum.
Alıyor alıyor. İşte kaç gündür elektriğe takmıyorsun, bir şey etmiyorsun. Yanıyor sonuçta.
Sabahaca yanıyor yazık.
He, gündüz de geliyoruz, yanıyor.
İşte orada bir düğmesi yanıyor yanıyor sönüyor da acaba ben de diyor.
O işte şarj olduğunu gösteriyor.
Şarj mı inşallah inşallah böyle havada alıyorsa bilmiyorum. Bakalım.
Bir arkadaşlar bir iki güne kadar şu kapıları alıya diyorum deneyek. Akşam bir iki gün gerçekten gitmeyek, şu işlerimizi yola koyak. Şeyi düzenlesin bir iki gün. Bir şey getirelim şu ufak odaya. Neyle getirecek?
Bakalım.
Buluruk diye. Ne yapak? Hele koruk birine gazını tuzunu getirdik.
Yani yardımcı olan olur.
He?
Yardımcı olan olur.
He işte diyeyim ya, gazını tuzunu koyduktan sonra getirik, ne yapalım? Şey etmek ya zaten nakliyelik şey yok. Kendimizin arabanın içinde şeyi bile getirirsin, elbise dolaplarını.
He, arabanın içinde.
Boyları kısa ya.
Onları şey deriz ya, bir tane şey alayım.
Ne?
Onları üst üste bantlamak için. Hem güzelce sökeyim, kırmadan kendim monte ederim burada. Şu hani havalı naylonlar var ya.
He. İçine he.
Paket naylonları.
Çizilmasın diye.
He, çizilmesin, ezilmesin.
Tamam olabilir. Arabayı yatırdım ben, koltukta gelir. Arkada uzattığın zaman iyi olur gene. Bence şeyler boyu pek uzun değil. Şeyin altı da zaten ufacık incecene bir şey gel arabada.
Yaparız ya.
Gel, gelir onu gelir.
Hı.
Yalnız bir işte şu camı silip kolyesi molyesi bir kapımızı dek ondan sonra. Bir de şöyle söyleyeyim. Ali,
Hı.
bu tarafa olmasa ne yaparız biliyor musun? O yandaki dokuntuları bu salona atarak yatak odasında idare ederek bir şey olmaz.
Olur, burada da olur.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım Ali. İçeri sıcak. Bilmiyorum şu an içeride üşümüyorum.
Bir tane kuzine soba alırız ya. Hani balkona alacağız ya.
Kuzine zobama şey mi alalım ki ne diye bilmiyorum ki hangisi.
Kuzine kuzine.
Fırınlıyım diyorum.
He, fırında. Fırında bir şey pişirir en azından.
Fırını da yer çok kaplıyor ya.
İleride de balkona kurarız onu.
Balkonolu da iyi, o da çok yer kaplıyor. Masa var, koltuklar var, sobayı nereye koyacak ben onu düşünüyorum orta yerde.
He.
Ben de ortada sevmiyorum arkadaşlar sobayı. Şu kıyıya bir yere koysak, şurası soba yeri ama oraya da koltuk koyacağız. Başka da zaten koltuk koyacak şu an yer yok. Balkon örtük olmuş olsa koltuklar oraya da atabiliriz. Önemli değil. Sobayı o kuru orta yere Ali, kapıları aç şuraları.
Olur mu?
Isıtacak gene olur da.
Hı.
Gün ola kervan dön aman ben niye canımı bu kadar kafamı takayım ki aman daha daha aklım kalmadı, beynim kalmadı, onu düşün bunu düşün. Ali. Gerçekten arkadaşlar ben her şeye çok kafayı takıyorum. O da kafayı taktıkça olmuyor. Bazen uykularıma sevki de veriyor. Sabahçı uyuyamıyorum.
Güzel oldu ama değil mi?
Ya onu şimdi boyamazsan sarı sarı orada çirkin çirkin duracak. En azından ikisi birbirine güzelce uydu. İyi oldu.
Duvara harç çıkarmış bazı yerlere.
Bugün Allah izin verse şey gel. Ama Ali neyse.
Hı.
Ben bu camı silerken elim nasıl uzanacak? Keşke iki tane açılaydı bu tarafa.
Yok yok, ben silerim.
Yok, şunun gibi diyorum. İkisi de açılaydı keşke.
Olabilirdi aslında. Ama o çift açılırlar da paralı.
Bazen yani şey diyorum.
Her açılma ayrı para.
Sanki kulpuna paralıyla.
Tabii canım.
Şu şeyin örecek. Şu camcıya şey at da. Bir de şu tuvaletin, banyonun camı var ya adamın. Onu götürüp bir de şu şeye söyle gelsin de bir ölçü alsın banyoya.
Onu bakalım ya, onu bir.
Pimapen.
Ya da çıkma alırım olmazsa.
He, pima. He.
Çıkma alırım.
Çıkmalı pahalı dedin ya.
Bakalım işte.
He demedin mi? Yeni arat yediğin ikisi yeni de bir eski para da iyi değil.
Evet.
İkisi de aynı demedin mi?
Aha.
Yenilerin fiyatı da eski gibi dedim. Bence pimapen daha iyi olur banyoya Ali.
Aha.
Çünkü kabarmaz, çürümez, su almaz. İyi olur. Bakalım bir hayırlısı. İskilip'e gittiğin zaman şey yapıyor.
Bugün bayağı bir iş yaptık.
İşte şeyleri yaptık. Neydi onun adı? Kartın piyerleri yaptık bugün daha geleli. Bir de buraları şeyini çektim, dizini çektim, bir de boyasını. İyi oldu sıcak cana. Şeye diyorum, çalışanlara diyorum iyi oldu semaver sıcak çayı.
Ee,
Üşümüş de yazdık. Hava soğuk dışarıda.
arkadaşlar, sucu arkadaşlara şöyle bir semaverde çay yaptık. Bir buyurun dedik. Elimizden geldiği kadar Hatice Hanım'la arkadaşlar biz o tür şeyleri fazla çekmiyoruz.
Bakalım. Ali boya görsün. Hoşça kalın. Neye bakıyorsun demiyorsun Ali. Bu borular her yerden gidecek herhalde.
Kepçe tamire varmış.
Ha. Bak buraya koymuşlar. Bir de karşıya da döşüyorlar.
Bunları açıyorlar, döşeyecekler işte.
Şöyle bayağı bir yerlerden su götürecekler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kepçe burada. Orayı da kazıp ona göre herhalde su borularını. Bunların işi de zor lan Ali.
Doğru tabii, kolay mı?
Boruları tek tek boruları taşıyorlar sırtlarında, omuzlarında. Kepçeyle kazıyorlar arkadaşlar.
Bu kaç yere dağılacakmış Ali Su?
Köyün her tarafına ya komple.
Yok başka köylere de mi gidecek diyor.
Yok yok, bizim köyse.
Ha.
Dur. Nasıl oldu bura?
Orası güzel oldu, eline sağlık diyor. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi Hatice Hanım'la biraz sohbet ediyoruz. Biraz böyle sizin kafanızı şişiriyoruz. Yapmış olduğumuz işleri az az bundan sonra böyle arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.